Sağlık Denizi devam edecek. Diyor.
Efendim Sağlık Denizi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz ve çok önemli bir konuda aslında bir görüşlerini almak üzere diş hekimi arkadaşımızı buraya davet ettik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün bize ne anlatacaksın?
Bugün ben size estetik diş hekimliğindeki son gelişmeleri anlatacağım.
Evet ama bu hiç konuşmadığımız şeyler. İlk defa duyduğum isimler.
Evet, evet, evet,
Kristal porselen, fırınlanmış kompozit lamine.
Evet.
evet, evet, farklı bir konsept olacak.
Evet. Her geçen gün bu dişle ilgili yeni yeni yöntemler, yeni yeni galiba estetik kaygılarla ilgili yeni yeni gelişmeler var galiba.
<laughs> Evet, aynen.
Vallahi bugün size çalıştık Deniz Hanım. Görüyorsunuz hep estetik estetik. <laughs> Yani bir gün <laughs> hep bayanların ama gerçi sadece bayanlar için değil, değil mi
Evet,
Tabii
diş estetiği?
tabii.
ki, tabii ki. Aslında hani çocukluktan itibaren gelen bir kavram diyebiliriz. İleriye yatırım yapabilmek için hani küçük yaştaki çocuklardan itibaren ailelerin çok önem vermesi gereken bir konu. Ağız yapısının, anatomik yapının doğru gelişerek bizi ileriki çağlarda düzgün bir ağız estetiğine kavuşturmaya yönelik bir kapsam aslında bu.
İşte bu önemli.
Şimdi ben tabii doktor bulduğumu böyle soru soran insanlar vardır ya, onlardan birine dönüşeceğim ama benim mesela kızım 5 yaşında ve benim de küçüklüğümde biraz önce de bahsetmiştim diğer hekimlerle birlikte bir tel, uzun süreli bir tel kullanımı oldu.
Buyurun. <laughs> Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi aynı şekilde öndeki iki diş diğerlerine göre biraz önde fakat bu dişler dökülecek diye açıkçası ben önemsemiyorum, yanlış mı yapıyorum?
Ya şimdi 5 yaş tabii ki çok küçük bir yaş grubu. Bu yaşlarda yeni yeni çene yapısı gelişmeye başlıyor. Bazı durumlarda işte dişler yeni gelen, alttan gelen daimi dişler önlü arkalı çıkabiliyor. Biz hastalarımıza bunu tabii ki doktor kontrolünde değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Hani çene kemiği genişledikçe dişler öne arkaya kendi kendine zaten da acele etmenizi gerektirecek bir tablo olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de hani bir hekim gözüyle ayrıntılı olarak muayene sonucunu görmek lazım.
Bakmak lazım.
Aynen öyle.
Peki merak ediyorum, genetik olarak diş bozukluğu geçer mi?
Tabii ki geçer çünkü ailede atıyorum annesinden bir damak darlığı, babadan da iri yapıdaki dişleri genini taşıyan bir çocukta damak darlığı ve ileride de ortodonti tedavisi kaçınılmaz hale geliyor. Hani genetik kısmı aslında burada devreye giren konu. Ama esas itibariyle tabii ki bunun röntgen filmleriyle çene yapısının ve kafa kaidesine göre çenelerin pozisyonunu belirlemek gerekiyor. Genetik faktör olup olmadığına karar verebilmek için. Biz ortodontik tedavilerde fonksiyonel ya da anatomik olarak tedaviler yapabiliyoruz. Bunu da dediğim gibi mutlaka röntgen eşliğinde tespit etmek gerekiyor.
Aslında birçok hekim arkadaşımla sohbet ettiğimde çocuklarını erken yaşta bir diş hekimi muayenesine götürmeyi Tedirginlikle karşılıyorlar. Neden diye sorduğumda ya işte tomografi çekilecek, yok işte röntgen çekilecek. Ben çocuğuma bunu çok bu yaşta istemiyorum diyenler var.
Hı hı.
Özellikle şimdi bu konuyu konuşacağımız için ben de sizin görüşünüzü almak istedim.
Hı hı.
Yani korkmalarını gerektirecek bir durum var mı çocuk yaşta gelmeleri için?
Aslında yok. Şöyle ki ben açıkçası kliniğimde hastalarımı alıp koltuğa oturttuğumda ilk etapta hemen hadi bir film alalım demek, <laughs> hayır,
Bir dövüyorum. <laughs>
Kendilerine geliyorlar.
asla öyle bir şey yok.
Kendine gel bakayım ha.
<laughs> Tam tersine bizim böyle renkli renkli formalarımız var.
Evet.
Çoğu zaman böyle çocuklara hitap eden şeyler bunlar.
Eminim yani. Evet.
Daha sempatik şekilde yaklaşıyoruz. Ama şöyle ki ailelerin hani bu konuda endişe etmesini gerektirecek hiçbir şey yok. Neden? Hastanın ağzında eğer gayet güzel bir tablo varsa, herhangi bir ciddi çürük durumu yoksa ya da dediğiniz gibi anatomik bir problem yoksa, ortodontiye gerektirecek bir problem yoksa biz hastanın normal klinik muayenesini yapıyoruz. Ondan sonra ya koruyucu önlemler hakkında hastayı bilinçlendiriyoruz ailesini ya da gerçekten hani ağır bir tablo varsa ona göre ufak filmler, dozu düşük olan ve hastayı
Dozu düşük olan önemli.
Dozu düşük.
koruyucu, tabii ki kurşun önlük ve koruyucu boyun bandı, tiroidi koruyan bir takım önlemler alıyoruz. Bildiğiniz bir yelek giydiriyoruz minik de olsa hastamıza. Bu tarz önlemler mutlaka alıyoruz. Çocuğun aldığı o minimal doz, hani bizim esas korumamız gereken dokulara ve organlara minimal derecede, hatta hiç etki etmeyecek şekilde uyguladığımız bir olay.
Uygulama yapılan.
Aynen öyle.
Bu çok önemli. Altını çizmek lazım. Çünkü birçok ebeveyn bundan korkuyor.
Tabii ki.
Peki yaş ilerledi. Hani tamam çocuklardan geçtik.
Hı hı. Evet.
Kaçtıkça kaçanlar var diş hekimlerinden.
Maalesef, maalesef.
Değil mi?
Şimdi şöyle, biz zaten hastalarımız bize geldiğinde aslında kafalarında çok farklı şeyler üretiyorlar. İşte ne bileyim, çok ünlü birinin dişini ben böyle istiyorum. Hani bu klasik diş hekimlerinin aslında yakındığı bir konu ama ben hastamı ilk oturttuğumda koltuğa muayenesini yapıyorum. Ben olsaydım o koltukta, kendi dişlerim bunlar olsaydı ne tarz bir tedavi uygulardım diye değerlendiriyorum.
Empati yapmak lazım.
Çünkü kendime ya da yakınıma yapmayacak olduğum herhangi bir şeyi gereksiz yere hastaya yapmak çok doğru değil. Bu konuda hekimin bilinçli olması ve hastaya gerçekten en doğal yüz formuna ve anatomisine en uygun dişi yapmak önemli olan. Herkes yapıyor diş ama önemli olan bu değil.
Tabii canım.
Önemli olan öncelikle altyapıyı sağlam yapmak lazım. Yani biz burada çürük dişin üzerine hadi porseleni takalım gönderelim. İşte kök var, yok yok bundan hiçbir şey çıkmaz. Hadi bunu çekelim, buraya implant yapalım. Böyle değil. Aslında biz minicik sağlıklıysa eğer tabii ki kök, herhangi bir iltihabi doku yoksa öncelikle kökü bile kurtarmaya çalışıyoruz.
Kurtarmaya çalışıyor.
Çünkü biz ne kadar oraya implant uygulasak da hiçbir şekilde kendi dişi kadar mümkün değil rahatlığını sağlayamıyoruz hastaların.
Peki bu kristal porselene geçelim.
Evet.
Yani şimdi diğer konuları biz de burada diş hekimleriyle karşılıklı oturdukça 3 aşağı 5 yukarı bizim programımızda izleyenler biraz
Evet. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Bilirler.
hakimler. Ama bu kristal porseleni ilk defa duyuyorum.
Evet. Kristal porselen camsı yapıda bir porselen. Bizim klasik işte normal metal destekli dediğimiz içi metal olan porselenlerin bize vermiş olduğu estetik yeterli değil. Özellikle ön bölgedeki çalışmalarda biz ciddi anlamda opak görüntü alıyoruz. Ve bunun üzerine çalışmalar neticesinde full seramik dediğimiz içi dışı beyaz porselenler artık üretildi. Bunlara zirkonyum altyapılı porselenler var. Artı bir de E-max porselen dediğimiz kristal yapılı porselenler eklendi.
O ne öyle IMAX televizyon ve şeyler gibi, sinemalar gibi.
Değil mi? Evet yani.
<laughs> Yani mümkün değil bu aslında diş sağlığıyla ilgili gelişmeleri takip etmek mümkün değil ama söylediğiniz şu anladığım ve anlamadığım kelimeler içerisinden beni ilgilendiren kısmı o saydam görüntü gerçekten çok hoş.
Evet. Açıklayacağım. Çok önemli. Aynen öyle. Doğal görüntüyü yakalamak önemli zaten. Şimdi tabii ki şimdi biz şöyle anlatayım. Hastanın eğer ki gerçekten doğallığını yakaladık. Anatomisi gereği bazı hastalarda, hatta bunu çok sık görüyoruz, gülümseme sonucunda ciddi anlamda diş etlerinde çok yoğun bir görünüm çıkıyor ortaya. Buna gummy smile diyoruz. Ve biz bunu işte bir takım uygulamalarla öncelikle yok etmemiz lazım ki o saydam ve doğru görüntüye bir an önce kavuşalım. Önce buradan başlamak lazım.
Ya ön hazırlık var.
Pembe estetiğe öncelikle girmek istiyorum ki biz, evet,
Pembe estetik.
Pembe estetik. Bu da yeni duyduk.
Yani diş eti.
aynen öyle.
Diş eti.
Porseleni, evet, porselene biz önce bir altyapı hazırlayalım. Ondan sonra E-max'in farkını anlatacağım. Bu tarz durumlarda uzun olan diş eti de buna sebep olabildiği gibi dudak üzerindeki kasların fazla yoğun çalışması neticesinde de gummy smile vakalarına rastlayabiliyoruz.
Gummy smile dediğiniz yani diş eti çok gözüküyor.
Diş etinin fazla göründüğü vakalardan bahsediyorum.
Vazgeç.
Bu tarz durumlarda da öncelikle diş etini uygun sınırlar halinde belirleyerek ya botoks uygulamasıyla kasın normal çalışan pozisyonuna getiriyoruz. Ya da ufak diş eti kesileriyle manikür gibi düşünün, küçük kesiler yaparak olması gereken formuna ulaştırıyoruz. Sonrasında normal diş kesimimizi yapıp hatta çok daha az küçük sınırlarda biz bu diş kesimini yapıyoruz. Çünkü full porselen yapılarda çok ince, ketkem dediğimiz bilgisayar üzerinde kazınan porselenler bunlar. Saydamlık çok önemli. Işığa doğru baktığınızda o yarı saydam geçirgenliği çok net görebiliyorsunuz kristal porselenlerde. Bunları dişlere farklı özel yapıştırıcılarla uyguluyoruz ve Hastalarımızda açıkçası bu tarz tedavilerde ömürlük tedavi olarak her zaman için bilgi veriyoruz. Kullandığımız yapıştırıcılar çok özel. Çıkarması mümkünatı olmayan, düşmesi gibi sıkıntılar yaşanmış.
Öyle elma ısırınca elmanın üzerinde kalacak.
Hayır, öyle şeyler yok.
Kalacak, evet.
Aynen öyle şeyler yok. Atıyorum ileriki yıllarda bir 10 yıl kullandık. Diş etlerimizde çekilme oldu. O metal destekli porselendeki o gri kuşak yansıması E-max'te ya da full seramik porselenlerde asla ortaya çıkmaz. Eğer ki atıyorum yine bir ağrı başladı dişte, kanal tedavisi yapılması gerekti. Normal dişinize ne tedavisi yapılabiliyorsa birebir hiç çıkarmadan porselenleri üzerinden istenilen tedavi rahatlıkla yapılabilir.
Birebir aynısı.
Ya ben izninle şey sorabilir miyim?
Böyle de bir artısı var.
Fırında patates, pardon. <laughs> Fırınlanmış kompozitle böyle. Çok ilgimi çekti.
Evet.
Yani
Evet, bu çok önemli ve çok çok yeni, çok taze bir teknik.
bu da yeni bir, işte bugün yeni gelişmelerden bize hep haberdar ettiniz.
Evet, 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 aynen.
Efendim Şeniz Yeşilkaya gerçekten.
Her gelen dişçiyle dişlerimi değiştirmek istiyorum.
Evet, yani bende de böyle bir şey oldu.
<laughs>
Gerçi hani doğal rengini kristalle sağlamak güzel ama bu fırında kompozit nasıl?
Şimdi önce laminayı herkes biliyor artık ama ben laminayı şöyle çok kısa bir cümle olarak geçeyim. Biz yaprak porselen dişçiklere sadece estetik amacıyla uyguladığımız teknik bu. Laminayı, porselen laminayı biz E-max'te de yapabiliyoruz. Kristal porselenle de yapabiliyoruz. İlla dişin hepsini kesmeye gerek yok. Ama artık teknoloji çok ilerledi ve fırınlanmış kompozit dediğimiz dişin üzerine direkt uygulanan kapsülcüklerin içerisine yerleştirdiğimiz bir materyal var. Bu dişe kimyasal olarak yapışıyor ve hiçbir şekilde porselen laminadaki düşme, kırılma, çatlama gibi riskleri barındırmadan çok estetik ve renklenme ya da kırılma, deformasyon oluşturmadan uyguladığımız teknikler. Önemli olan tabii ki materyali. Dişin üzerine tabaka tabaka yığma halinde uyguladığımız bir yöntem bu. Ve hastada işte atıyorum çay kahve çok fazla içiyor. İşte renklendi, dolgun renklendi. Böyle bir şey, böyle bir sorun yok. Düşme, kırılma riski yok. Hassasiyet yapma riski yok. Bunlar hep artıları ve çok kısa sürede hastaya dişlerini çok estetik olarak sunabiliyoruz. Tek dişin fırınlanmış kompozit lamina uygulanması yaklaşık yarım saatlik bir işlem. Çok çok yeni bir teknik, çok aktif olarak kullanacak tek dişi yarım saatte, aynen öyle.
Tek diş. 10 dişi yap. Bayağı bir...
Bu eski teknikle <laughs>
Vay, zamanı diyorsun çok az.
Ama herhalde muhteşem bir sonuç.
muhteşem bir sonuç, aynen öyle. Aslında vakalar getirmiştim, bilmiyorum geçiyorum arkadaşlarımız ama şimdi şöyle ki hastamız bize ne olacağını bilmeden geliyor. Biz bunu ağızda şablon halinde Daha tabii ki hani sertleştirmeden hastamıza böyle bir sonuç çıkacak şeklinde gösterdikten sonra zaten evet budur diyor.
Hı hı.
Yani bu olumlu yanıtı aldıktan sonra biz çok rahatlıkla çok güzel bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Önemli olan da hastanın bunu çok rahat bir şekilde kullanıyor olması zaten. Yıllar boyunca dişine, kendi dişinde hiçbir aşınma yapmaksızın rahat rahat kullanabildiği bir uygulama.
Evet, ben bugün çok estetik diş konusundaki yoğun yeni gelişmeleri öğrendiğimizi düşünüyorum ama bir dahaki bizi ziyaretinizde lütfen hani şunları böyle şeyde de
Ne güzel.
Evet, örnekleri de görüyoruz bir yandan.
materyal olarak getirirseniz, örnekle gösterirseniz, evet.
Getirecektim. <laughs> Vakalarımızı getirmiş olduk aslında.
Yani sonuçta güzel sonuçlar var.
Bir dahaki sefere inşallah. Evet, mutlaka.
Tabii ki güzel sonuçlar, güzel gelişmeler var. Biz hep haberdar olmak istiyoruz.
Mutlaka.
Değil mi?
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Biraz önce de söylediğim gibi çok önemli bir şey. Küçüklükten itibaren diş sağlığına önem vermek gerekiyor.
Tamam.
Evet.
Biz burada estetik kaygılarla bazı şeyler konuşuyoruz ama en başta da konuştuk.
Evet.
Önce sağlık,
Evet.
Değil mi?
estetik kaygılardan önce. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim ben de ağırladığınız için.
Vallahi sizden şöyle son gelişmeler öğrendik. Bir de diş hekimliği konusunda da bir son cümle alalım. Çarpıcı bir cümle olsun. Bugün programımızı sizin o cümlelerinizle kapatalım.
Tamam. Hastalarımız hiçbir şekilde ön yargı kendilerini oluşturmasınlar.
Dişçiden korkmasınlar.
Aynen öyle. Eyvah ne olacak, benim bu dişlerim ne olacak korkusuyla yaşamalarına hiç gerek yok. İnanın artık teknoloji çok çok ilerledi ve biz çok basit uygulamalarla çok çok üst düzeyde sonuçlar alıyoruz. Önemli olan küçük yaştan itibaren en azından bir ortodontist ya da çocuk hekimiyle birlikte değerlendirmelerini yapıp aşama aşama çocuklarının gelişimini sağlasınlar ve kendileri için de hiç endişeleri olmasın. Çok kısa sürelerde çok güzel sonuçlar aldığımız teknikler var artık.
Evet Onur Hocam, ne diyorsunuz?
Vallahi efendim biz burada gerçekten Sağlık Denizi'nde sizlere hekim arkadaşlarımızı çıkartıp onların bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ve bu güzel paylaşımlarda sizlere bir güzel pencere açmaya çalışıyoruz. Bu pencereden çaresiz olmadığınızı, çarenin mutlaka olabileceğini, en azından estetik kaygınız da olsa, sağlık sorunlarınız da olsa bunların bir şekilde çözümleri olabileceğinin pencerelerini açıyoruz. Tabii ki karar kimin? Deniz'im.
Sizlerin, evet izleyen sizlerin ne olursa olsun her zaman ben şuna inanıyorum. Doktorla danışan arasında bir duygu ve güven ilişkisi kurulmalı.
Var.
O anlamda bizim sizlere gösterdiğimiz yolda en son kararı gene sizler vereceksiniz.
Sizler vereceksiniz.
Evet, programımızın bugün de sonuna geldik.
Sonuna geldi.
Gene dop dolu hızlı bir program yaptık. Ben gene <laughs> bir hata yaptıysak affola.
Dilimiz döndüğünce bir program canlı yayındır. Bir tek evet, affola. Efendim haftaya tekrar beraberiz. Buradayız.
Evet.
Lütfen bizi ihmal etmeyin. Cumartesi saat 2'de başlıyoruz. Pazar günü 2.30'da başlıyoruz.
Ve bir saat, 1,5 saat boyunca sizlerle beraber olmaya çalışacağız haftaya.
Önümüzdeki hafta siz var mısınız konuk?
Varım.
Var mısınız?
<laughs> Kesinlikle ben olmadan olmaz yani.
Ne konuşacağız?
Valla önümüzdeki hafta çok ciddi bir şekilde dar kanal konuşacağım. Omurilik kanal darlığından bahsedeceğim.
Ay çok sevimsiz konular konuşuyoruz. Size dedik böyle eğlenceli şeyler konuşmuyoruz.
Ama çok dramatik olarak hastaların çok güzel iyileşebileceği çok basit bir mikro cerrahi müdahaleyle neler olabileceğini haftaya göreceksiniz efendim.
<laughs> Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Hoşçakalın.